Videonun ikinci bölümünden
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
<laughs> Videonun ikinci bölümünden selam. Çekmeye geldim. Tako abi bugün yok. Ben bugün tekim. Yüzüm nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum şu anda. Oğuz abinin üç yüz elli Z ve F K ikisinin yanındayız.
Amına kodumun hayatı.
İkinci bölüm daha iyi olacak demiştim. İkinci bölüm bu. Abi bu kaç basıyordu?
iki yüz seksen falan.
iki yüz. <laughs> Abi gözükmüyor.
Pek bir şey gör pek bir şey görünmüyordur ama.
<laughs> Abi gözükmüyor. Çanta için Göçmen abi sayende bir çantam daha oldu. Tako abi bugün yok. Ben geldim. Kendisine selam. Ve Oğuz abi geliyor. Abi seni de çekeyim mi? Oğuz abinin kuzeni miydi abi?
Güzel.
Memnun oldum abi.
Memnun oldum. Eyvallah.
Ve geliyor bir ufak bir ses. Şu an çok mu yakın, çok mu uzak? Abi yavaş.
Selam.
<laughs> Başladı.
Gel başlayalım.
Abi bugün yani ben bu arabayı önceden çekecektim ama nasip olmamıştı. Sen de nasip oldu.
Nasip ya bu işte.
Nasip üç yüz elli Z.
Evet. Evet.
Tek bir farkı var, bunun üstü açık abi.
Evet. Bunun diğerlerinden farklı olarak bunun üstü açık. Roadster diye geçiyor. Motor gücü olarak bir fark yok. Sadece makyajlarında biraz fark var. E, motor sisteminde ufak değişiklikler var onlarda. Ama bunlar şu an iki yüz seksen üç beygir diye biliyorum.
Peki kaç tane var bundan? Yani
Vallahi çok bilmiyorum ama Türkiye'de herhalde yaklaşık bir e, beş altı tane var diye biliyorum yani. Yanlış bilmezsem.
aktif yok ama çok böyle gezen mezen yok.
A- a- aktif yok herhalde. Bilmiyorum tam olarak.
Yani Abi seni tanıyamadık ama Oğuz abi.
Benim adım Oğuz kardeşim. Oğuz Dandin.
Abi sağ ol, bir defasında beni hiç kırmadın. Bir de dedi ki çık gel, çık gel ne istiyorsan çekelim dediğin için.
Hiç kırma. Çekeriz kardeşim ne zaman istersen.
Ya bence bu hem S iki bin hem üç yüz elli Z'in karışımı.
Ya aslında olabilir. Belki de ben pek eski binde karıştırmıyorum yani.
Abi ama hem üstü açık hem de üç yüz elli Z. Yani.
Yani eski binim de vardı daha önce. Ya kıyaslamak gerekirse tabii ki çok güzel, çok temiz eski binler var ama ya bence bu daha çok değerini hak ettiğini düşünüyorum yani binerken.
Ama hem ikisini de karşılıyor ya. Hem üstünü açabiliyorsun hem de gazlayabiliyorsun.
Tabii tabii. Ya farklı olaylar. Şimdi herkesin kendi zevki. Ben buradan eski binler laf söylerim. Eski binciler beni linçleyebilir.
Yok.
Her şey, her şey, her şey olabilir yani.
<laughs> Öyle değil ama abi ikisi de keyifli makine.
Tabii tabii. İkisi de keyifli makineler yani. İkisi de yer ayrı.
Abi kaç modeldi?
iki bin dört model. E, ma- ya makyajlı.
Makyajlı mı? Bunlarda nasıl oluyor? Ben hiç bilmiyorum bu konu.
Ya aslında bu makyajlı değil. Şöyle, bunların makyajlıların içinde değişiklikler oluyor. Göğüste falan değişiklikler oluyor. Bu araca sonradan işte makyajlı farlar takılmış. İşte önümüzde alışık olduğumuz bir ek var.
Evet, hepsinde yok bu ek.
Hepsinde yok. Tabii de makyajlı stopumuz var. iki bin dokuz diyor bunlar ama.
İki... Peki üstündeki kanat çoğu fiber olur. Bununki?
Bununki orijinal. E, plastik Nismo V üç diye geçiyor.
Konuya pat diye girdim çünkü plakamız pat ya.
Aynen.
Benim için mesela bu F K iki evin üvey çocuğu gibi bir şey ya.
Ya aslında bunu da biraz meraktan aldım ben.
<laughs>
E, çok da keyifli.
Bu da güzel.
Evet, bunu da keyifli bindiğim bir araba bu da. Ama e, bununla kıyaslayınca tabii bu daha hızlı olmasına rağmen ben bundan daha çok keyif aldığımı söyleyebilirim.
Yani ikisini karıştırmak istesen hangisine binerdin?
E, değişik değişik biniyorum. Bir gün birine biniyorum, bir gün birine biniyorum ya.
Kombin mi yapıyorsun abi üstüne hangisi?
<laughs> Yok, pek kombin, pek kombin değil de buna daha çok günlük binebiliyorum. Buna günlük binemiyoruz. Hatta takviyeyle çalıştık. Yapacağız galiba Fatih.
Ya var ya. Lan var ya. Keşke söylemeseydik dedim.
Videoyu beğenin, beğenmeden geçmeyin. İç kısmına geçtiğimiz zaman abi, yani hemen hemen aynı. Ben şu olay bir hoşuma gitti, güzel gözüküyor.
Kafalık bunların içinde demirler var. Çelik konsolidasyon herhalde. Araç ters döndüğünde buranın daha dayanıklı olmasını, içeridekilere zarar görmemesi.
Ama yine abi koltukları moltukları o, o döneme göre aynı Z ile aynı ya.
Orijinal zaten koltuk döşemeleri falan. Bu araçta herhangi bir şekilde içine sonradan yapılmış bir e, düzeltme işlemi yok.
Yani bunun kabrio olması hiçbir şey değiştirmiyor değil mi? Normal Z'den bir tek tavana üstü açık olması.
Üstü açık ama herhalde bir yetmiş seksen kilo daha ağır. Çünkü kabrio otomobiller daha ağır oluyor.
Tenteden mi acaba?
Tabii tenteden, içindeki mekanizmasından kaynaklı olarak biraz daha bir yetmiş seksen kilo kadar daha ağır yani.
Abi ne zamandı sende? Biz en son aldığımızda e, ben çekemeden satılmıştı bu. Normalde ben bunu çekecektim.
Evet. Evet. Ben bunu
Ondan sonra bir el değiştirdi. O da sana geldi galiba.
ben Mayıs'ta aldım bunu. Mayıs'tan beri ben de. İşte satmayı şu an düşünmüyorum.
Satmayı düşünüyor musun?
Aslında çok isteyen oluyor da. İla, ilan, aslında ilana da koyduk arabayı.
Yolda nasıl?
Bu süreçte değerini görmediği için vermedim arabayı. İsteyen çok var.
Mesela yolda nasıl dikkat çekiyor mu abi?
Dikkat çekiyordur muhtemelen ya. Ben pek dışarıdan izleme şansım olmadı ama.
Normalde Z insanlar üç yüz Z görünce e, tamam diyor, geçiyor.
Ya
Alıştı artık insanların gözü de. Yaz ayında böyle hem üstünün açık olması hem de böyle bir egzoz sesiyle gelmesi.
ya polislerle çok sıkıntı yaşıyoruz onlarla alakalı. Çok keyifle binemiyoruz.
Ama sen zaten pek bilmiyorsun.
Pek bilmiyorum. Bu da erkek işi abi. Bunda var yok.
Değil mi abi?
Bunda orijinal son susturucu var. İçinde değişiklikler yapılmış herhalde muhtemelen. İçini açmışlar, içini boşaltmışlar. Biraz daha güzel bir sesi var yani.
F K iki geçersek abi. F K iki mi F K iki mi? Hangisi daha çok kullanıyor? Yani
Ya ben F K ikiden ziyade F K iki daha çok duyuyorum yani Türkiye'de.
ben de F K iki çok duyuyorum ama abi. Abi bu da sıfır gibi gözüküyor ya. Bu, bu kaç bindeydi?
Bu, bu yirmi yedi binde hata boya yok araçta.
Ama sen dedin ki normalde üç yüz on beygirken bu
E şu an bu dört yüz on dört yüz on beş beygir falan yani.
yani ekstra motor için mi oldu acaba?
Ekstra motor içinden ziyade araçta metanol kit var. A M V iki metanol kiti var.
Tabii ışık. Kit bu tarafta da arkadaşlar ışık olmadığı için.
Evet, burada da bidonumuz var. Depoya etanol koyuyoruz. E yirmi ile yürüyor araç.
E yirminin açılımı?
E yirmi yani yüzde yirmi etanol yürüyor yakıtta. Yakıtın oktan artması için.
Ben şeyi, ben şeyi anlamadım. Mesela yakıt koyarken evet, atıyorum X litre benzin koydun, ne kadar etanol koyacaksın veya
Ya şimdi yüzde yirmi olduğu için bu deposu kırk beş litre. Aşağı yukarı böyle bir dokuz litreleri falan doldurduğumuz zaman tam oluyor gibi yani. sekiz buçuk dokuz litrede yüzde yirmi gibi. Zaten burada white band'ımız var. White band'da burada, evet, white band'da gösteriyor orada ne kadar olduğunu.
evet, farklı bir farklı bir white bantım var. Abi senin için hangisi daha ağır basıyor? Mesela hangisinden daha çok keyif alıyorsun? Böyle Z'yi çektik ama
Z, Z'den daha çok keyif alıyorum ya. Bunu biraz merakımdan aldım.
Z biraz daha böyle götten mötten bakınca öyle bir daha yakışıklı.
Evet, daha
Abi ekstra olarak senin jantların güzel. Çünkü jantların orijinal diye biliyorum ben.
S R on dokuz diye geçiyor. Work Race modeline çok benzetiyorlar. Arkada Trefo R modeli var. Semi-slick diye geçiyor.
Semsinlik. on dokuz muydu?
Yani daha çok pist odaklı, evet, on dokuz. iki doksan beş, otuz, on dokuz. Önlerde iki otuz beş.
Ebat da iyi.
Önlerde iki otuz beş.
iki otuz beş. Semt işi abi iki otuz beş.
<laughs> Normalde burada plastik kapağı oluyor arabanın.
<laughs>
Motor, yani motor kapağı diye geçiyor ama biz daha çok soğusun diye, daha rahat soğuması için söktük.
Motor içi de. Bir kitimiz var.
Güzel bir sesi var yani.
Abi bir marş yapalım ya. Egzoz sesini bir duyalım böyle.
Abi kaç tane Z kaldı böyle öten? <laughs>
Bilmiyorum. Saymadım ki. Ölçmedim.
Ölçmedim ki.
<laughs>
<laughs> Ya benim olayım bu ya. Bu çok iyi abi ya.
Evet.
F K iki'de iyi ama F K iki'de böyle kedi gibi ötüyor sanki, uslu. Turbo
Ya o yüke binince güzel ses çıkarıyor.
üst devrede mi ötüyor acaba?
Üst devirlerde güzel ses çıkarıyor.
Gidiyorsun sanki böyle dizelle kullanıyormuş gibi. Böyle bir E P üç tadı yok.
Ya tabii kişiye göre değişir.
F K iki'de yani en beğendiğim olay bu jant muhabbeti. Uzun bu da yani.
O Z Ultra Legale modeli var bu araçta.
Ya ben bu jantın genelde hep yan sanayisini gördüğüm için orijinal görünce bir sevindim.
Ya bunlar bunlar orijinal. Frenlerimizi çek, frenlerimizi çek abi.
Çünkü fren yani harbi kıyak gözüküyor abi.
Orijinal ama.
Bunun acaba bunun sesi nasıl çıkıyor? Ben kapalı ortamda hiç dinlemedim. Ama böyle bir kedi yavrusu gibi sanki abi ya.
Kedi yavrusu mu?
Hangi kedi?
Hangi kedi ya? Çita mı?
<laughs> Ama iç ortamı çok iyiymiş abi bunun da ya. Şu şu ikisi bu white band mıydı?
Bu white band burada benzindeki etanol miktarını gösteriyor. Bu A F R'mizi gösteriyor. Turbo basıncımızı gösteriyor. Egzoz sıcaklığımızı gösteriyor.
Üstteki normal.
Bu da şu yağ basıncını gösteriyor. Bu da egzoz sıcaklığını gösteriyor.
Bakman şart o zaman böyle bir arabada.
Ya aslında bunlar çok gerekli değil. Normalde aracın kendisi de turbo basıncını vesairesini gösteriyor.
Ama onlar daha emin sanki.
Evet, evet, evet.
Bunun sesi nasıl abi? Abi <laughs> abi pek de kedi değilmiş ya. <laughs> Ben yanlış biliyorum.
Çok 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 da tekin değil.
<laughs> Çok da... Peki abi ikisinden birini satacak olsan hangisini satardın? Öyle.
Ya Taycan'ı satarım herhalde.
Değil mi abi?
Evet, evet. Ya bunu da aslında satmaya niyetlendim bir ara.
Evet.
Ee, Corvette falan bir şey alalım dedik ama piya- piyasa malum.
Hakkını bu piyasada hakkını görmemiş olabilir abi belki.
Yani olabilir, olabilir.
Çoğu Z.
Ya bu hakkını görmemiş olabilir. Bize de tabii şeyler çok pahalı olduğu için Corvette'ler onlara o yüzden yöneldim.
Tabi bu yükselince o da yükseldi.
Aynen.
Otomatikmen. Odak yaptım mı acaba? Şu an odak. Evet. Ya sizi çok sıkmadan Oğuz abinin hem üç yüz elli Z'ini hem de F K ikisini çektik. Yani kısaca genelde bilinen amına koyayım. Sizi çok sıkmadan Oğuz abinin F K ikisini ve üç yüz elli Z'ini çektik. Ya üç yüz elli Z'i ben zaten önceden çekmiştim ama devamı gelmemişti. İçimde kalmasın diye size çektim. Tako abi yine yok. Ben yine tekim. Oğuz abi bugün bizi kırmadı. Sağ olsun evinin altındaki garajı açtı bizim için. Kendisine hemen bir gidelim.
Abi bugün için sağ ol. Kırmadın beni. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, her zaman elin.
Tamam abi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani biz sizi sıkmadan kısaca elimizden geldiği kadar bir şeyler çektik. Benim çok böyle bir yeteneğim yok. Konuşamam. Yani kendi içimden gelen bir şey çektim. Videonun kapanışında mutlu olun diye size bir ufak da egzoz yapalım. Semt işi modeli. Abi sendeyiz. Bir daha gelecek. Olmadı bence, bir daha gelecek. Bakalım gelecek mi acaba? Ses geliyor. Olmadı, gel abi, ben de öyle dedim. <laughs> Devamı gelecek. İyiyim böyle, siz nasılsınız? Devam ki. Evet abi.